Edinilen bilgiye göre 22 yaşında olduğu öğrenilen BKG aldığı ilaçlarla canına kıymak istedi. Olayı fark eden yakınları durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa süre içinde olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından özel Ekomar Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede tedavisi devam eden BKG'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Olay Konuralp Orhan Gazi Mahallesi'nde bulunan inşaat halindeki bir binada meydana geldi. Zonguldak'tan Düzce'ye geldiği öğrenilen EC çocuklarını görmek istediğini ifade ederek inşaat halindeki binanın en üst katına çıktı. EC çıktığı üst kattan çocuklarının yanına gelmesini de istedi. Şahsı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri EC'nin atlama ya da düşme ihtimaline karşı şişme yatak açtı. Polis de şahsı ikna etmeye çalıştı. Bu sırada vatandaşlar ise meraklı gözlerle olup biteni izledi. EC 1,5 saatlik ikna çalışmasının ardından olay yerine gelen arkadaşının da yardımıyla üst kattan indirilerek hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Zonguldak'ta 6 Ocak 2025'ten itibaren ekmeğe %50 zam yapıldı. Zamlı satışlar uygulanmaya başlandı. Zonguldak'ta yaşayan vatandaşlar pazartesi sabahı fırın ve marketlere gittiklerinde ekmeği zamlı aldılar. 200 gramlık ekmeğin gramajı 240 grama çıkartıldı. Fiyat ise 10 liradan 15 liraya yükseltildi. Zonguldak'ta 2024 yılında biri gizli zam olmak üzere iki kez ekmeğe zam yapılmıştı. 2024 Ocak ayında 250 gramlık ekmeğin fiyatı 7,5 liradan 10 liraya yükseltilmişti. Haziran ayında ise gizli zam yapılarak ekmeğin gramajı 200 grama düşürülmüş, 10 liradan satılmaya devam edilmişti. Zonguldak'ta 2025 yılının ilk günlerinde ekmeğe yine zam geldi. Fırıncılar elektrik, su, yakıt, kira, un, tuz, maya, personel giderleri gibi girdi maliyetlerinde yaşanan artış nedeniyle ekmeğe zam talep etmişti. Esnaf Odaları Birliği zammı onayladı ve bu sabahtan itibaren Zonguldak'ta vatandaş ekmeği zamlı yemeye başladı. Fırın, bakkal ve marketlerde ekmeğin etiketi değiştirilerek 10 liradan 15 lira yazan hediye etiketleri asıldı. Dar gelirli ve emekli vatandaşlar ekmeğe yapılan zammı tepkiyle karşılarken sofraların bir ekmeğin daha eksikliğini söylediler. 12.500 lira emekli maaş alan bir vatandaş, emekli maaşlarınızı yapılan 3 kuruşluk artışı ekmek zammı ile geri aldılar. Günde 3 ekmek alıyorduk, şimdi aynı paraya 2 ekmek almak zorunda kalacağız. Aynı şekilde 4 ekmek alan 3 ekmek alacak, yani soframızda bir ekmek azaldı şeklinde konuşarak tepkisini dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural, parti binasında yaptığı toplantıda ekmek ve simide gelen zammı eleştirdi. Devrim Dural yaptığı açıklamada 22.000 TL asgari ücreti düşündüğümüz zaman geriye 8.500 TL kalıyor. Bu asgari ücretle çalışan çocuğuna mı bakacak, fatura mı ödeyecek, ülkenin düştüğü durum bu dedi. Dural yaptığı açıklamada geçmişte çay, simit sabah öğle akşam maliyeti 13.500 liraydı. En düşük emekli aylığını 12.500 TL olduğunu düşünürsek 1000 TL eksik kalıyor. 22.000 TL asgari ücretliyi düşündüğümüz zaman ise geriye 8.500 TL kalıyor. Bu asgari ücretle çalışan çocuğuna mı bakacak, fatura mı ödeyecek, ülkenin düştüğü durum bu diye konuştu.
2018 yılında Lütfiye Selva Çam Başkan tarafından atama ile göreve getirildim.
AK Parti Kadın Kolları 7. Olağan Kongresi Bartın Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç salona girdiği sırada salondaki ışıklar söndürülerek Tunç cep telefonu ışıkları yakılarak karşılandı. Salondaki kadınlar hep bir ağızdan çalan Kayhan'ın Bizimkisi Bir Aşk Hikayesi isimli şarkısına eşlik etti. Programda konuşan Bakan Tunç, AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kadınlara verdiği öneme dikkat çekti. Siyasetten kamu kurumlarına kadar çeşitli alanlarda görev yapan kadınlara değinen Bakan Tunç, kadına şiddet konusunda ise iktidara yönelik yapılan eleştirilere cevap verdi. İstanbul Sözleşmesi ile kadına şiddetin arttığı yönündeki söylemlerin kara propaganda olduğunu belirten Tunç, kadınlara şiddetin önlenmesi amacıyla hazırlanan 8284 sayılı yasanın AK Parti iktidarında kanunlaştırıldığını söyledi.
Ve siyasette kadın temsili bizim dönemimizde arttı. Siyasette kadın temsili şu anda %24'e çıktı, %4'ten. Ve en fazla kadın milletvekili de AK Parti'de var. Ve şu anda 119 milletvekili var parlamentoda. Nereden nereye geldik? Geçmişte başörtüsü nedeniyle kapı dışarı atılan bir noktadan bugün başörtülü milletvekillerinin kılık kıyafet özgürlüğünün alabildiğine uygulandığı, memur olabildikleri, üniversitelere gidebildikleri bir özgürlük ortamına AK Parti sayesinde geldik. Recep Tayyip Erdoğan sayesinde geldik. Üniversite %51.7'ye ulaştı. %13'ten 51.7'ye ulaştı. Akademisyen kadın oranına baktığımız zaman %46. Profesör %34 kadınların oranı. Doçent %41. Doktor öğretim üyesi %47. Avukatların yarısından fazlası neredeyse kadınlardan oluşuyor. Ve yargıda da yine hakim savcı sayısında %38'e ulaştı. Kadın hakim savcı sayısı ve adliye personelimizin de %51'i kadınlardan oluşuyor. Kadınlar sevginin, hoşgörünün timsalidir. Kadınlar ailenin temelidir, temel direğidir. Toplumun temel direğidir. Kadın güçlü olmadan aile güçlü olmaz.
Çocuklar güçlü olmaz. Dolayısıyla güçlü aile için güçlü kadın, kadını her alanda güçlendirmek lazım. Ve güçlü aile de güçlü toplumun temelidir. Ve özellikle ailenin güçlendirilmesiyle ilgili olarak çok önemli mesafeler aldık. Kadınlarımızın şiddetten korunmasıyla ilgili olarak önemli yasal düzenlemeleri hayata geçirdik. Kadına şiddet bizim kırmızı çizgimizdir. Bir kadının şiddete uğraması bizim yüreğimizi sızlatır. Bugünün kadınları tarihimizde o kahramanlık gösteren Şerife Bacı'nın, Kara Fatmaların, Nene Hatunların torunları. Onların kahramanlığı sayesinde biz bugün burada huzur içerisinde yaşayabiliyoruz. Onların torunlarının önünü daha da açabilmek ve onları daha da güçlendirmek, onları her türlü kötülükten, tehlikeden koruyabilmek için de son yıllarda, özellikle son 22 yılda gerek yapısal dönüşüm, gerek mevzuatımızdaki yenilemeler çok önemli çalışmaları hayata geçirdik. Aile Bakanlığı bizim dönemimizde kuruldu. Kadından sorumlu, çocuktan sorumlu bir bakanlık ihdas ettik. Aile mahkemeleri bizim dönemimizde kuruldu. Kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili olarak 6284 sayılı yasayı biz kanunlaştırdık. Ailenin güçlendirilmesi ve kadının her türlü şiddetten korunması ile ilgili mevzuatı biz düzenledik.
Türkiye'deki Kürt vatandaşların sorunlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan sayesinde tarihe karıştığını belirten Tunç sözlerini şöyle sürdürdü.
Ve bir kısım çevrelerin özellikle yakındığı ve sürekli eleştiri konusu olan içeriden dışarıdan tüm bu sorunları ortadan kaldıran ve Kürt sorununu tarihe karıştıran birlik ve beraberliğimizi bu ülkede Türk'üyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle hepimizi bir arada tutmanın gayreti içerisindeki politikaları yapan, üreten Recep Tayyip Erdoğan'dır. AK Parti'dir, şimdi de Cumhur İttifakı'dır. Bütün partileri bu birliğe davet ediyoruz. Şimdi sıra terörü silahlarıyla beraber tarihe gömmekte. İnşallah bunun eşiğindeyiz. Ve terörü bitirerek terör sorunundan da Türkiye'yi, milletimizi kurtaracağız inşallah. Birlik beraberliğimizi güçlendireceğiz.
Kongre, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz, teşkilat üyeleri ve kadın kolları üyeleri katıldı.
Bolu Cumhuriyet Başsavcılığımız bir soruşturma başlattı. Kamuoyunda da büyük bir tepki oluşturdu. Tabii Suriyelilerle ilgili yapmış olduğu konuşma ve Bu konuşmanın dayanağı olan fiillerini Sayın Belediye Başkanı kamuoyuyla paylaştı.
Partisi'nin Bartın Kadın Kolları Teşkilatı 7. Kongresi'ne katılmak üzere Bartın'a gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yaptığı açıklamada Suriyelilerle ilgili yaptığı açıklamalar nedeniyle Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hakkında soruşturma başlatıldığını söyledi. Bakan Tunç, Bolu Cumhuriyet Başsavcılığımız bir soruşturma başlattı. Kamuoyunda da büyük bir tepki oluşturdu. Tabii Suriyelilerle ilgili yapmış olduğu konuşma ve bu konuşmanın dayanağı olan fiillerini Sayın Belediye Başkanı kamuoyuyla paylaştık. Bir ayrımcılık yaptığını, burada Suriyeli oldukları için iş yeri ruhsatı vermediğini, Suriyelilere 10 kat zamlı su tarifesi uyguladığını, bunlar ayrımcılık içeren ifadeler ve uygulamalar hem idari hukukunda hem ceza mevzuatımızda yeri var. Dolayısıyla Cumhuriyet Savcılarımız bu konuda soruşturma başlattılar. Dolayısıyla böyle bir ayrımcılık kokan ifadeleri kabul etmek doğru değil ifadesini kullandık.
Bir ayrımcılık yaptığını, burada Suriyeli oldukları için iş yeri ruhsatı vermediğini, Suriyelilere 10 kat zamlı su tarifesi uyguladığını, bunlar ayrımcılık içeren ifadeler ve uygulamalar. Dolayısıyla bunun hem idare hukukunda hem ceza mevzuatımızda yeri var. Dolayısıyla Cumhuriyet Savcılarımız bu konuda soruşturma başlattılar. Tabii takdiri onların. Burada kamuoyu özellikle Suriyelilerle ilgili yaptığı bu ayrımcı ifadelerden dolayı çok rahatsız oldu. Ve bu anlamda özellikle 4 milyona yakın Suriyeli'ye, oradaki diktatörden canını kurtaran, can havliyle ülkemize sığınan o binlerce kadına, çocuğa, onların bugün hayatta tutunmasını sağlayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada bir terör devleti kurulmasın, Suriye'nin iç karışıklığından istifade ederek ülkemizi yıllar boyunca tehdit eden bir orada oluşumu olmasın ve Suriye'nin toprak bütünlüğü bozulmasın ve hemen yanı başımızda Suriye ile ilişkileri iyi olan bir Türkiye olsun. Bunun için çabaladık ve o insanların bir kısmı burada iş buldu, iş kurdular, meslek sahibi oldular, çocukları buralarda okudular, buranın okullarına gittiler. Ana dilleri yerine artık Türkçeyi biliyorlar. Dolayısıyla böyle bir ayrımcılık kokan ifadeleri kabul etmek doğru değil. Bunun Cumhuriyet Savcılarımız tabii ki suç teşkil edip etmediğini takdir edecek olan da onlardır. Ama Bolu Cumhuriyet Başsavcılığımız da bu konuda bir soruşturma başlattı.
Toplam 437 milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Adalette 2,5 milyar lira, eğitimde 21 milyar lira, gençlik ve sporda 8 milyar lira, sosyal yardımlarda 42 milyar lira, sağlıkta 10 milyar lira, çevre ve şehircilikte 68 milyar lira, ulaştırmada 153 milyar lira, tarım ve ormanda tarımsal hibe destekleri dahil 49 milyar lira, sanayi ve teknolojide finansman destekleri dahil 10 milyar lira, enerjide kamu ve özel toplam 64 milyar lira, kültür ve turizmde 3 milyar lira, çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte toplam 7 milyar lira yatırım yaptık.
AK Parti Trabzon 8. olan İl Kongresi'ndeki konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Genel Başkanı Özgür Özel'e de seslenen Erdoğan, "Dün biliyorsunuz Samsun ve Ordu'daydım. Orada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özel'e bazı sorular sordum. Marmara ve İç Anadolu bölgelerimiz ile Karadeniz'i birbirine bağlayacak olan hızlı demiryolu hattına Cumhuriyet Halk Partisi olarak niçin karşı çıktıklarını, bu projeden niçin rahatsız olduklarını açıklamasını istedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hizmet ve yatırım düşmanlığının arkasında hangi sebeplerin yattığını Sayın Özel'in açığa kavuşturması gerektiğini ifade ettik. Hazır elinde hesap makinesiyle kuyumcu kuyumcu dolaşırken Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlarının kaç çeyrek altın tuttuğunun hesabını yapmasını tavsiye ettim. Hatta bu konuda hesap uzmanı olan Bay Kemal'den yardım almasının bizim açımızdan mahsur olmadığını vurguladım. Sayın Özel henüz bu konuda akla, mantığa uygun bir cevap vermedi. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını çeyrek altın cinsinden hesaplamak anlaşılan Sayın Özel'in bayağı vaktini alıyor dedik.
Cumhur İttifakı'nın bu konudaki kararlılığı tamdır. İradesi ve mutabakatı en üst seviyededir. Milletimizin de desteğiyle terörsüz Türkiye diyerek tarif ettiğimiz menzili maksudumuza varacağımıza yürekten inanıyoruz. Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, dün biliyorsunuz Samsun ve Ordu'daydık.
Orada CHP Genel Başkanı Sayın Özel'e bazı sorular sordum. Marmara ve İç Anadolu bölgelerimiz ile Karadeniz'i birbirine bağlayacak olan hızlı demir yolu hattına CHP olarak niçin karşı çıktıklarını, bu projeden niçin rahatsız olduklarını açıklamasını istedim. CHP'nin hizmet ve yatırım düşmanlığının arkasında hangi sebeplerin yattığını Sayın Özel'in açığa kavuşturması gerektiğini ifade ettim. Hazır elinde hesap makinesiyle kuyumcu kuyumcu dolaşırken CHP'li belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlarının kaç çeyrek altın tuttuğunun hesabını yapmasını tavsiye ettim. Hatta bu konuda hesap uzmanı olan Bay Kemal'den yardım almasının bizim açımızdan mahzur olmadığını vurguladım. Sayın Özel henüz bu konuda akla, mantığa uygun bir cevap veremedi. CHP'li belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını çeyrek altın cinsinden hesaplamak anlaşılan Sayın Özel'in bayağı vaktini alıyor. Fakat şurası CHP siyasetini anlamak bakımından çok ilginç. CHP'nin genel başkanı Ankara'da hızlı trene karşı çıkıyor. Ama Kars'a gittiğinde millet neyi duymak istiyorsa otobüsün üstünde onu söylüyor. Yönettikleri belediyelerde sudan otoparka kadar her şeye %1000 ila %2500 arasında zam yapıyorlar. Ancak bakıyorsunuz Kars'ta doğal gaza indirim yapmaktan bahsediyor. Buradan Sayın Özel'e soruyorum. Madem milletin indirimli doğalgaz kullanmasını çok istiyordunuz, peki EPDK'nın indirim kararını iptal ettirmek için niçin mahkemeye taşıdınız? Kars'a, Ardahan'a, Iğdır'a verdiğin sözleri İstanbul'da yerine getirmekten seni alıkoyan nedir? Öyle ya, indirebiliyorsan çağır Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, talimat ver, doğalgaz fiyatını anında düşürsün.
Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 77 ilde uyuşturucuya yönelik 2 haftadır devam eden Narko Kapan 5 operasyonlarında 839 kilogram uyuşturucu madde ile 1.168.042 adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini kaydederek zehir taciri 1713 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yaptığımız her bir operasyon, ele geçirdiğimiz her bir madde geleceğimize sahip çıkma mücadelesidir. Geleceğimiz olan gençlerimizi uyuşturucudan uzak tutmak hepimizin ortak görevidir. Bu görevi seferberlik ruhuyla, birlik ve beraberlik içinde gerçekleştiriyoruz diyen Bakan Yerlikaya operasyonla ilgili şu bilgileri verdi. Cumhuriyet Başsavcılıklarımız ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 2569 ekip, 6442 personel, 32 hava aracı ve 48 narkotik detektör köpeğinin katılımıyla Ankara, İzmir, Gaziantep, Konya, İstanbul, Adana, Samsun, Bursa, Mersin, Şanlıurfa, Diyarbakır, Manisa, Zonguldak, Antalya, Hatay, Kocaeli, Malatya, Tekirdağ, Denizli, Kayseri, Trabzon, Aksaray, Balıkesir, Eskişehir, Sakarya, Sivas, Muğla, Aydın, Osmaniye, Rize, Çorum, Yozgat, Kilis, Niğde, Erzurum, Kahramanmaraş, Van, Çanakkale, Karaman, Kırklareli, Afyonkarahisar, Düzce, Edirne, Elazığ, Erzincan, Kütahya, Adıyaman, Çankırı, Hakkari, Ağrı, Burdur, Siirt, Yalova, Amasya, Giresun, Tokat, Bolu, Mardin, Bartın, Iğdır, Kars, Muş, Sinop, Ordu, Isparta, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Batman, Bingöl, Kastamonu, Şırnak, Artvin, Bilecik, Bitlis, Karabük ve Uşak'ta düzenlenen Narkokopan 5 operasyonları sonrasında bazı illerimizde ele geçirilen uyuşturucu miktarları İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nce 281 kilogram metamfetamin, 101.640 adet uyuşturucu hap, 7 kilogram esrar ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 9 şüpheli yakalandı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'nce 97 kilogram uyuşturucu madde, 38.000 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 6 şüpheli yakalandı. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'nce 62 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 2 şüpheli yakalandı. Van İl Emniyet Müdürlüğü'nce 37 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 1 şüpheli yakalandı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'nce 16 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 1 şüpheli yakalandı. Muş Emniyet Müdürlüğü'nce 16 kilogram bonzai ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 2 şüpheli yakalandı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nce 19 kilogram skunk, 6 kilogram metamfetamin, 5488 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 8 şüpheli yakalandı. Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü'nce 10 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 1 şüpheli yakalandı. Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü'nce 10 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 3 şüpheli yakalandı.
Operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle biz 14 Kasım 2001'de o güne kadar dalga dalga büyüyen bir gönül hareketinin, çok duydunuz bunu ama her söylediğimizde aynı heyecanla yaşıyoruz. Sadece tabelasını astık diyor ve dünya siyasi tarihinde görülmemiş bir başarıya hep birlikte onun liderliğinde imza atıldı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, AK Parti Kırklareli İl Başkanlığı Kongresi'ne katıldı. Kapalı spor salonunda gerçekleşen kongrede konuşan Yerlikaya, AK Parti'nin her kongreden güçlenerek çıktığını ifade etti. Dünya siyasi tarihinde görülmemiş bir başarıya imza attıklarını söyleyen Yerlikaya, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle biz 14 Ağustos 2001'de o güne kadar dalga dalga büyüyen bir gönül hareketinin sadece tabelasını astık ve dünya siyasi tarihinde görülmemiş bir başarıya hep birlikte imza attık. Neydi o başarı? Kurulduktan bir yıl sonra iktidara gelmemiz ve 22 yıldır girdiğimiz her seçimden güçlenerek çıkmamız, halkımızın teveccühü hamdolsun her daim Recep Tayyip Erdoğan dedik. AK Parti'de çünkü AK Parti'mizin maziden atiye uzanan kutlu yürüyüşün adıdır dedik.
Neydi o başarı? Evet, kurulduktan bir yıl sonra iktidara gelmemiz ve 22 yıl bitti, 23. yıla girdik. Her seçimden ne yaptık? Güçlenerek çıktık. Milletin emaneti, o iktidar anahtarı hep AK Parti'mizde oldu. Ve her seçimde aziz milletimiz ne dedi? Recep Tayyip Erdoğan dedi. AK Parti dedi. Çünkü AK Partimiz maziden atiye uzanan kutlu yürüyüşün adıdır. Türkiye'nin gücüne güç katan, hayalleri gerçeğe dönüştüren dava hareketinin ta kendisidir. Umudun adıdır AK Parti. İcraatın adıdır. Geleceğin adıdır. Ve sevgili kardeşlerim, işte bu kutlu dava sizlerin omuzlarında yükselmiştir. Sizlerin omuzlarında Allah'ın izniyle yükselmeye devam edecektir. Milletimizin bağrından doğan bu büyük davanın neferleri olarak İlk günkü inançla, ilk günkü azimle büyük ve güçlü Türkiye ideali yolunda kararlılıkla ilerliyoruz.
Türkiye'nin Türk, Kürt, Arap, Çerkes, Alevi, Sünni ayırt etmeksizin bin yıldır bütün farklılıkları bir arada yaşatan kardeşlik diyarı olduğunu vurgulayan Yerlikaya, Kırklareli kardeşliğimizin, birliğimizin ve dirliğimizin timsalidir. Kimse bu birliği, bu dirliği bozmaya cesaret edemez. Bizim vatanımız Türk, Kürt, Arap, Çerkes, Alevi, Sünni ayırt etmeksizin bin yıldır bütün farklılıkları bir arada yaşatan kardeşlik diyarıdır diye konuştuk.
Türkiye yüzyılı hedefimize milletimizle birlikte omuz omuza yürümeye devam ediyoruz. Çünkü ne diyoruz? Sadece sandıklarda kazanan değil, sadece sandıklarda kazanan değil, gönüllerde de galip gelen bir dava hareketidir AK Parti. Çelikten iradenin, bitmek bilmeyen sevdanın adıdır. AK Parti istikrar demektir. AK Parti huzur demektir. AK Parti güven demektir. AK Parti demokrasi demektir. Kardeşlerim, Kırklareli kardeşliğimizin, birliğimizin ve dirliğimizin timsalidir. Kimse bu dirliği, bu birliği bozmaya cesaret edemez.